Herkese iyi akşamlar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür yoktuk arkadaşlar. İşlerimizin yoğunluğu. Bundan dolayı hepiniz hakkınızı helal edin. Kartlarımız 5'er adet Altın Gol, Milyoner Kulübü, Elmas, 3 adet Şans Yıldızı, 3 adet Süper Altın ve 3 adet 30'a katla. Şans bizimle olsun diyelim. Yayına başlamadan önce Bakış Açımdan ve Bakış Açımdan 2 kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Haftaya Anneler Günü içinde çekilişimiz olacak. Bilginiz olsun. Annenize kısa çam sakızı çoban armağanı bir hediye göndereceğim. Çekilişle olacak, bilginiz olsun. Ben kartları şöyle ayırayım. İlk kartımız şans yıldızıyla başlayalım. İsme kazımalarda ileriki dönemde devam edecek. Herkese teşekkürler. İlk kartımızda ödül var. Bakalım ödülümüz 20 TL. İlk sıramızda 20 TL'miz var. İkinci sırada 20 TL. 40 TL'miz oldu. Üçüncü sırada 20 TL 60. Ve son sırada da 3 adet 80, 20 de bonustan 100 TL ödülümüzle başladık arkadaşlar. Bir diğer şans yıldızı kartımızı da kazıyalım. Bonusumuz boş. Birinci sıramız boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız da boş. Ve son sıramız boş arkadaşlar. Gecenin son kartı şans yıldızı, bonus oyunu boş. İlk sıra 20 TL'miz var. İkinci sırada 20 TL, 40 TL ödül var. Üçüncü sıra boş. Ve son sıramızda boştu. 40 lirada bu kartımızda var. Süper altın bonus oyunuyla başlayalım. Birinci bonus, ikinci bonus ve üçüncü bonus boş. İlk sıra 5000, 3000, pardon 5320 bin. İkinci sıra 1500, 530. Son sıra 502 milyon ve 2 milyon kartımız boş. Bir diğer kartımız bonus 1, bonus 2, bonus 3'ü boş. İlk sıra 302 milyon 120. İkinci sıra 565 bin. Son sıra 500, 5000 ve 30. Bu kartımızda da ödül yoktu. Süper Altın son kartı sevgili arkadaşlar. Bonus oyunlarımız boş. İlk sıra 2 milyon 1500 500. İkinci sıra 500 60 60. Son sıra 2 milyon 5000 ve 5000. Bu kartımızda da ödül maalesef yoktu.
30'a katla kartıyla devam edeceğiz. Çoğu yorumlarda bu kartı tercih etmeyin demişsiniz ama yine de çeşitlilik amaçlı aldık arkadaşlar. Birinci sıra bonus oyunları, 2 ve 3. sıralar boştur. Arayacağımız şanslı numaralara bakalım sizlerle beraber. 15, 23, 9, 6 ve 33, 39, 16, 25, 14, 35, 31, 18, 28, 32, 8, 22, 24. İlk kartımızı hep birer rakamla kaçtı arkadaşlar. Bir diğer kartımızı alalım. Bonus oyunlarına bakalım. Bonuslar boş. Şanslı numaralara bakalım. 11, 29, 12, 37, 15, 13. Bizde 12 var. 43, 16, 15 var. 22, 41. Oo, çarpı 30. Sevgili arkadaşlar, en son kazıyalım. 35 ve 7. 32, 42, 47 ve 8. Evet arkadaşlar, bu kadar zamandır bu kartı alıyorum. İlk defa çarpı 30, bakalım ödülümüz nedir görelim. Evet, 300 TL 10 katı. Bu kartımızda da 10 TL'den çarpı 30 300 TL ödülümüz var bu kartta. Bir diğer kartımıza geçtik. Bonus oyunlarına bakalım. Bonuslar boş. Arayacağımız şanslı numaralar 9, 11, 21, 3 ve 43. 42, 14, 24, 31, 26, 49, 12, 23, 17, 16, 36 <clears throat> ve 15. Bu kartımız boştu arkadaşlar. <clears throat> Elmas 7 ile devam edelim. Evet, bonuslarla başlayalım. Bonus oyunları boş. İlk sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, 5, 6, 7 ve son sıramız bu kartta yoktu, ödülümüz boş arkadaşlar. Bir diğer karta geçtik.
Bonuslarda artık eskisi gibi ödül koymamışlar. İlk sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra, 6, 7 ve son sırada boştu arkadaşlar. Milyonerle devam edelim. Milyoner Kulübü kartları 7. kartlar artık 7. seri kartları, bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. 38, 8, 23, 37 ve 2'yi arayacağız. 25, 1, 16, 19, 45, 14, 13, 34, 49, 47, 21, 44, 46, 41 ve 27 kartımız boş arkadaşlar. Bu karttan da 2 kazıyalım. Bir diğer karttayız. 37, 21, 49, 27 ve 30'u arayacağız. 11, 7, 22, 40, 24, 26, 12, 5, 8, 46, 48, bizde 49 var. 1, 17, 41 ve 6 kartımız boş. Altın gol kartıyla devam edelim. Yediklerimize bakalım. 2, 8, 5, 8, 4, 5 ve 2. Evet, ilk sırada 9-2 golümüz var. 3'e 8, 2'ye 5, 5'e 8, 3'e 4, 4'e 5, 6'ya 7. Çarpısına bakalım. Çarpı 1. Evet, kartımız 50 TL. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir diğer kartı da alalım. Yediğimiz gollere bakalım. Çok sağlam yemişiz. İlk sıra 6'ya 7, 4'e 8, 5'e 7, 5'e 8, 2'ye 6, 4'e 6, 3'e 5. Kartımız boş arkadaşlar. Tekrar elmasla devam edelim. Bonuslar boş. İlk sıramız boş. İkinci sıra 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 boş arkadaşlar. Elması bitirelim.
Bonus oyunları boş. İlk sıramız, ikinci sıra, 3, 4, 5, 6, 7. sıramızda ödül var. 50 TL. Bu kart kendini kurtardı arkadaşlar. Son kart elmasta. Bonusları boş. Bu sefer aşağıdan gidelim. Boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sıraları söylemeyeyim artık. Kartımızda da ödül yoktu. Yani 5 taneden 4'te 1 yaptık sevgili arkadaşlar. Altın golle devam edelim. 3'e 6, 6'ya 7, 4'e 7, 6'ya 5. Burada ödülümüz var. 50 TL'den çarpı 2 100 lira ödülümüz var. 4'e 8, 2'ye 3, 3'e 5. Bu kartımızda 100 TL ödülümüz var arkadaşlar. <coughs> Diğer karttayız. 6'ya 8, 4'e 3. Güzel. 50 TL ödülümüz var. 2'ye 6, 5'e 7, 3'e 8, 2'ye 5 ve 3'e 4. Bu kartımızda da çarpı birimiz 50 TL ödülümüz var. Ve son kartımıza da bakalım. 2'ye 4, 2'ye 5, 6'ya 8, 4'e 8, 3'e 7, 4'e 5, 5'e 7. Kartımız boş arkadaşlar. Milyoner Kulübü'nü kazıyıp sonlandıracağız. 31, 44, 3, 28 ve 27'yi arıyoruz. O 46, 10, 25, 41, 42, 20, 43, 15, 6, 23, 30, 34, 21, 32 ve 37 sevgili arkadaşlar, birer rakamla kaçan ödüller. Bir diğer karttayız. Sıralı aldık arkadaşlar. Bakalım ne ödülümüz olacak diye.
22, 34, 48, 13 ve 31. 49, 7, 27, 42, 32. Yine bir rakamla giden. 21, 9, 24, 25, 45, 47, 38, 23, 26 ve 16. Bu kartımız da boş sevgili arkadaşlar. 21 ile 4 milyonu kaçırıyoruz. Gecenin son kartı 36, 7, 1, 41 ve 2 arayacağız. 48, 1, 50 TL ödülümüz var. 28, 27, 11, 22, 10, 7, 50 de burada 100 TL oldu. 3, bizde 2 var. 36, 150 TL. 34, 5, 14, 33 ve 21. Bu kartımızda 150 TL ödül var. Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar. Peki kartlarımıza bir bakalım. 150 TL bu kartımızda, 50 TL bu kartımızda 200, 100 TL bu kartımızda 300, 50 TL bu kartımıza 350, 50 TL bu kartımızda 400, çarpı 30 ile 300 TL'miz var. 600, bu kartımızda 100 TL 700 ve bu kartımızda 40 TL, 740 TL bir ödül yakaladık bugün kazımış olduğumuz kartlarda. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Herkesin Allah işini gücünü rast getirsin. Yorumlarda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakmanız dileğiyle.